Başladı.
Evet. Tesisat şuradan dokunmuş. Kısa devreye düşmüş. Bak şimdi tesisatın dokunduğu yeri bir gösterir misin? Kıl kadar. Şurayı tırnak ucu kadar. Şurada egzozun sacına değmiş. Şurada egzozun sacı var. Sacı bir göster. Şuraya dokunmuş. Kıl kadar. Araba sürekli akış metre arızasına düşüyor. Evet, arızayı bulduk. Burası. Bir daha göster. Bak şu an beyinden buraya gelen tesisat. Ampulde herhangi bir kısa devre yok. Devrebilirsin.
Yandı anca. Yandı.
Şuradan şasiye dokununca kısa devreye düşüyor. Motor beynini korumaya alıyor. Tamam.